Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ucuz hisseler. F K değeri düşük olduğundan dolayı lot fiyatı ucuz durumda olan hisselerimizi incelediğimiz video serimizle karşınızdayız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz ekranda da gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmektedir arkadaşlar. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz dedikten sonra e, biz şu anda sanırım dördüncü videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bu ucuz hisseler başlıklı dördüncü videodayız. Daha önce Martı Gayrimenkulü, Vakıf Gayrimenkulü ve Kızılbük Gayrimenkul hisselerini inceledik. üç tane gayrimenkul hissesi arka arkaya gelmiş ama F K değerine göre altı yüz adet hisseyi biz sıraya koyduğumuzda bu üç, üç tane hisse karşımıza çıkmakta. Dördüncüsü hangisi arkadaşlar? Dördüncü sırada da Megap kodlu Mega Metal hissemiz yer almakta. Şimdi Mega Metal hissemizi bir inceleyelim. Bir caziplik var mı? Normalde hisse fiyatı F K değeri bir virgül altmış sekiz olduğundan dolayı çok çok ucuz durumda, uygun durumda. Ee, diğer verileri de cazip mi diye bir inceleyelim isterseniz. Hissemiz iki bin yirmi beşe birinci çeyrek bilançosunu henüz açıklamadı. Muhtemelen birkaç gün içerisinde açıklamış olacak. Son gün hatırladığım kadarıyla Mayıs'ın on ikisi idi. Hissemizin bir önceki bilançosunu açtığımız zaman satışlarda güzel bir yukarı doğru, e, veri akışı olduğunu görüyoruz. E, çeyreklik net kârda da ne yapmış hissemiz? İki katından yüksek oranda, e, bir yükseliş olmuş. E, yıllık bazda da baktığımızda bütün veriler, satışlar ve özellikle net dönem karı pozitif durumda. Öz kaynaklarda ne olmuş? yüzde yirmi bir pozitif durumda. Ee, diğer pencereden bakacak olursak hissemize öz sermaye karlılığı on üçmüş. Biz her ne kadar yirmi beş minimum rakam görmek istesek de on üçte fena değil. Hissemizin F K değerini on rakamının altında görmek isteriz. Bu hissemizde on altıymış. Çok ufak da olsa bir pahalılık durumu var mıymış? Pardon, yanlış mı bakıyoruz? Evet, yanlış bakmışız. Çünkü bizim amacımız neydi bu videoyu çekerken arkadaşlar? Zaten F K değeri ucuz olduğu için biz inceliyorduk. Burada mega, e, metal hissesini açmışız ama biz hangisini inceliyoruz? Megap kodlu, yani mega polietilen hissesini inceliyoruz. Evet, biraz önce de mega metal, e, ifadesini kullandıysak o ifade yanlış arkadaşlar. Bizim kodumuz Megap kodu ve hissemizin açılımı da ismi nedir? Mega Polietilen Köpük Sanayi Anonim Şirketi. Bu hissemizin hemen, e, diğer verilerini de bir çağıralım. Bir de ona bakalım.
Hemen gelsin karşımıza. Hemen bu yapıyla alakalı bir şeyler söyleyelim. Evet, F K değeri biraz önce de bahsettiğimiz gibi bir nokta altmış sekiz, yani çok küçük bir rakam. Ve öz sermaye karlılığı da gayet iyi durumda, yirmi üçlerde. Net dönem büyüme oranı da gayet güzel, üç yüz altmış dörtlerde. F D bölü FAVÖK oranımız da gayet güzel, bir nokta doksan sekiz. Bunu da on rakamının altında görmek istiyoruz. Diğer çarpanlara baktığımız zaman da arkadaşlar P D bölü D D değeri bir rakamının altında olmasını istiyoruz. Burada da sıfır virgül otuz dörtleri görüyoruz ki diğer birçok hissede üç, beş, on beş gibi rakamlar burada görülebiliyor. Bu açıdan bakıldığı zaman MEGAP kodlu Mega Polietilen hissemiz gayet iyi durumda diyebiliriz. Ama e, hissemizin bir grafiğini açalım. Grafiğe bir bakalım. Grafik bize ne söyleyecek? Hissemizin grafiğini açtık. Grafiği yaklaştırdığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, kesik kesik çizgiler var. E, bu da e, yani boşluk bırakarak çok miktarda e, mum çubukları yukarıya doğru gidiyor. Bu hissemizin lot fiyatının düşük olmasının yanı sıra lot sayısının da az olduğunu bize gösteriyor. E, bundan dolayı bu hissemiz çok hızlı yükselebilen ve hızlı düşebilen hisseler arasında. Çok hızlı yükselebilir derken neyi kastetmişiz? Hemen söyleyelim. otuz beş gün içerisinde yüzde yüz altmış oranında yükselebilen bir hisse. Aynı zamanda da kaç gün içerisinde ne kadar düşebiliyor onu da söyleyelim. Hissemiz otuz altı gün içerisinde yüzde yetmiş oranında da düşüş gerçekleştirebiliyor. Şimdi en son zirvesine bakıyoruz. Zirvesi on bir on iki T L'lerde, biz üç T L'lerdeyiz. üç kere dört on iki, dört katlık bir mesafe var eski zirvemize. Bizim bu hisseden beklentimiz nedir? Arkadaşlar bu hisseden beklentimiz e, hissemizin yeni bir bilanço açıklaması ve o bilançoyla birlikte e, yukarıya doğru e, yönelişe geçmesini isteriz. Bu Megap'ta yanlış olmasın ama bir konkordato bir ilanı falan olmuş olabilir geçmiş zamanda. Bundan dolayı da belki de bu kadar düştü. Tam hatırlayamadım. E, hissemizin normal mevcut verileriyle şu anda konuşuyoruz. altı yüz adet hissemizin her birinin kap haberlerini arkadaşlar takip edemiyoruz. Velhasıl kelam şu andaki yapı itibariyle hissemiz endeksten destek alacak olursa e, ne yapmış? Son iki günden beri yükseliş içerisindeymiş. Yükselişini sürdürmesini bekleriz. üç virgül on seviyesine dokunmasını isteriz. Ama dokunduktan sonra üstünde gün kapatabilir mi?
üç virgül on seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilecek olursa hissemizin yükselişinin devam etmesini bekleriz. Nereye kadar bekleriz? üç virgül elli beş seviyesine de bir dokunmasını isteriz hissemizden arkadaşlar. Ama bu hissemizin iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunu muhakkak takip etmelisiniz. O bilanço eski bilançoya nazaran daha olumlu gelecek olursa, yani bu çeyreklikteki satışlar yukarı doğru gitmiş ya, yine yeni bir çizgi grafikte oluşup bir öncekinin üstüne çıkabilirse, çeyreklik net kârda da bir önceki dönemin üstüne çıkabilirsek, işte o zaman arkadaşlar hissemizde tam bir fırsat oluşmuş olacak. Ve bu fırsatın oluşup oluşmadığını sadece bir iki hafta içerisinde görebileceğiz. Bunun dışında arkadaşlar bir hatırlatma yapalım. Ee, Borsa Treni kanalımızın e, abone ol butonunun yanında bir de ne var? Katıl butonu var. O katıl butonuna tıkladığınız zaman e, birkaç adet seviye göreceksiniz. O seviyelerden Telegram özel iletişim seviyemiz bulunmakta. O seviyede sizin portföyünüzdeki hisseler e, ve akıbetleri hakkında her gün iletişimde e, oluyoruz. O seviyeye katıldığınız takdirde. Bunun haricinde bir de üyelere özel videolar seviyemiz bulunmakta. O seviyeye tıkladığınız zaman da sizler için özel olarak seçilmiş, belirlenmiş, finansal yapısı çok sağlam olan hisselerin grafikleri cazip konuma gelmiş ise sizlerle paylaşıyoruz. O e, seviyedeki kişilerimize özel e, videolar hazırlıyoruz arkadaşlar. Başlıkta bu şekilde gördüğünüz gibi üyelere özel önemli konumda özel hisseler başlığıyla sizlerle paylaşıyoruz. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki hissemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.